Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fethiye'den, yeni evimizden selamlar.
Selamlar.
Emrah iş başında. Ben de iş başındayım ama onu da işlerimin başına getirdim. Ne diyorsun hayatım?
Vallahi iş önemli bir şey.
Ama seni de buraya getirdim mi?
Getirdin mi getirdin. Mecbur taşındık yani komple.
Ya. Mecbur, özellikle dedim ki bu işler bitmeyecek. En iyisi taşınalım. Evin içindeyken ben gel git yapmam. O şekilde yaparız dedim. Çok da iyi oldu benim için açıkçası. Şimdi bugün neler mi yapıyoruz? Bahçe düzenimizi yapacağız. Öncelikle bahçenin kenarlarına toprak attıracağız. Hemen çevireyim mi kamerayı? Ne dersiniz? Hemen çeviriyorum. Şimdi dozerimiz gelecek. Şuradan çıkartmayı deneyeceğiz dozeri. Oradan çıkarsa daha avantajlı olacak gibi duruyor. O yüzden bu şekilde gelinecek. Evet, şu an yanaştı sıfır. Efendim canım.
Ben kendi yatağına yatmak istiyorum. Kendi yatağına.
Tamam, sen de yat, o da yatsın. Hadi bakalım.
No, yatamıyor kendi yatağına.
Yatamıyor mu? Sen çıkar, poposundan tut çıkar. Evet, şimdi dozerimizin üzerine kardeşimiz çıktı. İşlem başlayacak. Biz de mutlu bir şekilde bekliyoruz.
Hortumu bir süre sonra almalıyız herhalde.
Aha, bir çıksın.
Veya havuzun üstüne atacağız, bir şey yapacağız.
Bakın. Aşkım hortumu alsana canım.
Ben bu şöyle şey
Şimdi dozer başladı çalışmaya. Kenarlar doldu.
Kaptırmış hala dolu.
Nasıl?
Göstereyim.
Nasıl?
Taşı da atabilirsin ablacığım.
Nasıl alabilirim? Ne araba almışlar? Ne araba bak?
Almamışlar anneciğim, Halil abinin arabası. Ama alacaklar yakında.
Ne Allah abi almış ne araba. Onu söyledim. Allah abi yine aldım araba.
Kepçenin güzelliğine bakın, her eve lazım alacaksınız. Bir tane eve koyacaksınız.
Anne.
Kolay gelsin. Ne haber?
Hoş geldin.
Aloş, günaydın.
Buraya getir babişko.
Beyaz çimentonuz var mıydı?
Var var.
Tamam.
Küçük.
Bizimkiler geldi.
Get oradan. Get oradan.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Leyla, Leyla, Leyla. Get oradan. Küçük, küçük çilekli yoğurdu aldım da dondurma yaptım.
Ece. Taşlar aktırması değil mi?
Almadım anne.
Attıracağım ya. Çökecek ya.
Dondurma yaptım.
İyice çöksün. Bir tur daha temiz açacağız çünkü.
Dondurma yapacağız diyor zaten.
Peki.
Almadık. Bak bu. Bunu da dondurma yaptım. Hayır.
Doldu. Buralara Emrah'la babam çok güzel beton yaptılar bakın. Çok güzel, en azından ayaklarımızı bastığımızda rahat edebiliyoruz. Böyle şuralarda toprak en azından havuzda aynı seviyeye geldi. Bu da bizim için avantaj oldu. Bakın dediğim gibi bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın altına yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.